Düzce'nin Akçakoca ilçesinde on ülkeden kırk bir ressamın katıldığı Uluslararası Suluboya Festivali sona erdi. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nce organize edilen Akçakoca Kaymakamlığı, Akçakoca Belediyesi Ticaret ve Sanayi Odası ve Bilim Sanat Merkezi'nin destekleriyle düzenlenen Sevgi, Hoşgörü, Barış temalı festivalin ikinci gününde Liman Meydanı'nda resim sergisi yapıldı, halk oyunları oynandı. Türkiye, Hindistan, Pakistan, İran, Slovakya, İspanya, Kanada, Azerbaycan, Romanya ve Rusya'dan ressamların eserlerinin yer aldığı sergiyi gezen vatandaşlar, yabancı sanatçıların eserlerini inceleyerek sohbet etti. Ressamlar, ülkelerinin halk oyunu gösterimini de yaptı. Daha sonra meydana kurulan alanda ressamlar, öğrenciler ve yetişkinlerin bulunduğu yüz altı sanatsever, Atatürk'ün Samsun'a çıkışının yüz altıncı yılı anısına seksen bir metrekare alanda Atatürk Puzzle resim çalışması gerçekleştirdi. Festival sanatçıların tarihi ve kültürel alanlarda düzenlediği geziyle son buldu.